İş Sağlığı ve Güvenliği Uygulaması bir Temmuz iki bin on altı tarihinden itibaren resmi olarak başlıyor. İşletmeler bu tarihten itibaren bir kişi dahi çalıştırırsa iş sağlığı ve güvenliği hizmeti satın alacak.
Manavından fırınına, pastanecisinden taksicisine, mobilyacısından giyim eşyası satan esnafa kadar bünyesinde bir kişi bile çalıştırsa binlerce iş yeri için yeni dönem başlıyor.
Bu yeni çıkacak olan yasa doğru bir yasa aslında, gerçek bir yasa. Ne zamandan beri beklenen bir şey bu. Ama e, bilmiyorum ne zamana kadar devam eder bu yasa. Ne zamana kadar sürer. Çünkü e, çarpık şeyler var mesela.
Kanunda öngörülen geçiş sürecinin son aşaması da bir Temmuz'da tamamlanıyor ve bu tarihten itibaren ister kamu olsun ister özel, az tehlikeli ve elli kişiden az çalışanı olan tüm işyerleri için zorunluluk başlıyor. Böylece İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu da resmen uygulamaya girmiş oluyor.
Güzel bir uygulama, yani Avrupa standartlarında bir uygulama olacak ama yani bunun e, pratikte uygulanması biraz zor ya.
Sosyal Güvenlik Kurumu'nun verilerine göre bu yılın Mart ayında toplam iş yeri sayısı bir nokta yedi milyonun biraz üzerinde. elliden az çalışanı olan işletme sayısı ise bir milyon altı yüz elli dört bin. Bunların yarısı az tehlikeli işlerde faaliyet gösterse, kabaca hekim ve iş güvenliği uzmanı bulundurma zorunluluğu beş yüz bin işletmeyi yakından ilgilendiriyor diyebiliriz.
İşçi de rahat eder, usta da rahat eder. Memleket için hayırlı olur belki inşallah.
bir Temmuz'da zorunlu olarak iş güvenliği uzmanı ve hekim istihdam edecek az tehlikeli işyerleri, tarımdan gıdaya, mobilyadan otomotive, elektronikten taşımacılığa kadar yüzlerce mesleği kapsıyor.